Değerli arkadaşlar, İslam'ın anlam bazlı tahrif etme serüvenini tahlil etmek isteyenlerin yapması gereken en önemli şeylerden biri, genelde İslam öncesi ve sonrası tarihi bilgiye vakıf olmaktır. Böyle bir bilgiye sahip olunduğunda önünde olayları doğru biçimde yorumlamasında kendisine yol gösterecek güçlü ufuklar açılacaktır. Haşimilerle Emeviler arasındaki husumeti kavramak, Osman'ın katledilmesinin akabinde ve daha sonrasında Emevilerle Abbasiler arasındaki düşmanlığı değerlendirmek, ayrıca Resul'le Yahudiler ve İslam'a kin duyan diğer din ve düşünce sahipleri arasında geçenleri bozulma süreci için argümanlar olarak okumak, beraberinde uydurma hadisleriyle bu dinin altını oyma çabalarının zihnimizde net bir şekilde oturmasını sağlayacaktır. Zikrettiğimiz bu hususlar günümüze kadar yansıyan sözde İslam tarihinin oluşturulmasında bırakın hadisleri, Kur'an'ın bile tefsirine birçok hurafelerin sokuşturulmasında ve Resulullah'a sayısız iftiraların atılmasında büyük etkileri olmuştur. Osman yönetimine geçer geçmez Emeviler kalplerinde gizlediklerini açığa vurmuş, Osman'ın zafiyeti çerçevesinde yönetim mekanizmasında önemli yerlere gelmişler ve göz göre göre onun katledilmesine rıza göstermişlerdir. Hepsi de en etkili silahın Nebi'den rivayet edilecek haberler olduğunu görmüş ve kendi fırkasını cesaretlendirecek, kendi davasını destekleyecek rivayetler bulmaya, uydurmaya girişmişlerdir. Tarih, Ebu Hureyre'nin Muaviye'ye yaranma, nemalanma adına hadisler uydurduğunu kayıt altına almıştır. Buhari ve Müslim'de bunun örnekleri mevcuttur. Gerek güçlü ve hilekar olmaları, gerekse para ve baskı gücünü ellerinde bulundurmalarından dolayı zafer Emevilerin olmuştur. Hadislerin üzerinden dini tahrif etme gayretinde olan şahıslar da oldukça büyük bir tehlike oluşturmuşlardır. Müslüman olduklarını iddia eden Yahudi ve Hristiyan din adamları İslam'a ondan olmayan ve onun duruluğuna halel getirecek nitelikte İsrailiyat ve Mesihiyat kaynaklı rivayetlerde bulunmuşlardır. Hadis konusu ki ne Resul döneminde ne Ebu Bekir, Ömer ve Osman döneminde yazılmıştır. Bu alan bir küsür asır tedvin kaydından uzak bir şekilde heva ve arzularını rahatça kullanabildikleri, birbiriyle ihtilaflı grupların atışmada dayandıkları bir araç olarak kullanılabilmiştir.
Bugün de bu durum alabildiğine devam etmekte. Kur'an'dan bir haber insanlar Gale Resulullah, yani Resulullah dedi ki diye başlayan her söze dinlerini bozduklarından habersiz inanmaktadırlar. Resulü koruma gayretinde olan ve bu endişeyle ilimde derinleşenleri de hadis inkarcısı yaftası ile cahilce damgalamaktadırlar. Değerli arkadaşlar, bütün hadis kitapları sahih, gayri sahih, uydurma ve yalan hadisler taşıyarak bize gelmiştir. Sahihayn diye adlandırdıkları Buhari ve Müslim bunlara dahildir. Ve hep eleştiri oklarına hedef olmuşlardır. Örneğin mütevatir haber, yani kalabalık topluluklardan gelen haberlerde dahi kuşkular mevcut olmaktadır. Bu kuşku, yalan üzere ittifak etmeleri mümkün olmayan bir kalabalığın falancanın yaşadığına dair haber verirken yine yalan üzerine ittifak etmeleri mümkün olmayan başka bir kalabalığın bununla çelişken haberler vermesi şeklinde kendini gösterir. Hadis dünyasında bunun örnekleri mevcuttur. Yine Nebi'nin ağzından çıktığı şekliyle birebir kelimeler olmadıkları bilindiği için Arap dil bilimcileri ve edebiyatçıları hadisleri delil olarak kullanmamışlardır. Onlar bu tutumlarına dayanak olarak iki kelimeden ibaret olduğu halde sekiz farklı sigayla, yani fiil çekimiyle gelen seni yanındakine karşılık onunla evlendirdim hadisini göstermişlerdir. El-Hakim der ki, İsnadında son derece güvenilir raviler bulunan nice hadisler vardır ki illetli ve boştur. Abdurrahman bin Mehdi, hadis bilgisi ancak ilhamdır. Hadis illetlerini bilen birisine bunu nereden çıkarıyorsun deseniz size gösterecek hiçbir delili yoktur. Abdurrahman bin Mehdi'nin cerh ve tadil ulemasının ileri gelenlerinden biri olduğu bilinmektedir. Hicri yüz doksan sekizinci yıllarda ölmüştür. Bunlar hadis ulemasının sahih kabul ettikleri hadis hakkında söylediklerinden bazıları. Artık sahih derecesine ulaşmayan hadisler hakkında neler söyleyebileceklerini siz düşünün. Bütün bunlardan sonra hadis uleması bile emin olamadıktan sonra insan gönlünün mutmain olacağı bir sahih hadis öğrenmek isterse zan ihtiva ettiği için hangi hadis kitapları alıp hangilerini terk edecektir?
Bu bir soru olarak insanın önünde duruyor. Bu hadis imamları ki şöyle derler: İsnadı sahih, metni gayri sahih, isnadı gayri sahih, metni sahih, İsnadı ve metni meçhul, isnadı ve metni sahih, isnadı ve metni zayıf olmak üzere beş tür hadis vardır. İbn-i Salah Fetava sayfa on dokuzda bu duruma işaret etmektedir. Bu beş tür hadis onu öğrenmek isteğini muamma dolu vadilerde başıboş halde bırakır ve çıkış yolu sunamaz. Diyelim ki çok gayret edip sahih olduğunu düşündüğü bir hadisi yakalasa, bu defada ravinin unutmaya düşebilecek olmasından hadisin söylendiği husustaki sıhhatinin kesin olamayacağına dair söylenenlerden dolayı gönlü bu hadise karşı yine mutmain olamayacaktır. Bunlar senet zincirini önemseyen, metin tenkidine Kur'an merkezli bakmayı pek fazla önemsemeyenlerin yaşadıkları ve yaşayacakları en önemli problem olarak durmaktadır. Peki hadislere bakış ve yaklaşım noktasında çözüm nedir? Bu soruya verilecek cevabımız gayet nettir. Öncelikle hadis külliyatları ile gelen bu hadisler neyi ifade etmektedir? Onu tanımlamakla işe başlamamız gerekir. Bütün bu anlatılardan sonra hadis, Nebi'nin söylediği söylenen sözlerdir. Ve hiç kimse birebir onun ağzından çıktığı gibi bize ulaştığının garantisini verememektedir. Her ne kadar Nebi'den tabi'in döneminin sonlarına kadar yazılması yasaklanıp kerih görülse de sonraki dönemlerde bozulma, Kur'an'dan uzaklaşma ile beraber bazı şahıslar bu durumu tahlil edemeyip vakayı okuyamadıklarından dolayı haddini aşıp yazım işine girmişlerdir. Ömer'in ifade ettiği gibi hadis kitaplarını Yahudilerin Mişnasına dönüştürmüşlerdir. Bu tamamlandıktan sonra Kur'an'dan bir haber olan halklar muhalif olacak tarzda zihinlerinde oluşturdukları sakat, tırnak içerisinde kendi ifadeleriyle peygamber algısını bu kitaplar ile Nebi'ye yalan isnat ederek İslam'a monte etmişlerdir. Vahiy hayatının merkezine koyan, dini buradan öğrenen, olaylara, eşyaya, kainata onun gözüyle bakan bizler ise bunları kucağımızda bulmuş durumdayız.
Günümüzde muhataplara davetçi kimliğimizle gittiğimizde karşılaşacağımız alanlardan birisi budur. Dolayısıyla bu alanla ilgili gerekli bilgiyi ve donanımı elde etmeden toptan red mantığıyla hareket edersek karşımızdakine dosdoğru dini anlatmak mümkün görünmemektedir. Yukarıda da izah ettiğimiz sebeplerden dolayı hadis kitapları bizim için ancak tarihi bilgi mesafesindedir. Bizler Kur'an'a iyice vakıf olduktan sonra gelen bu bilgileri tek kaynak olan kitabımızın tasdik ettiği noktalarda metin tenkidiyle değerlendirebiliriz. Şunu önemli belirtmekte fayda vardır. Hadisler dini öğrenme noktasında kaynaklık edecek bir bilgi potansiyeli değil, tarihi bir vesika, vakadır. Dolayısıyla onlara din öğrenme maksadıyla Nebimizin sözleri gibi bir maksatla yaklaşamayız. Dinin bir tek kaynağı vardır. O da Kur'an'dır. Zaten Rabbimiz kitabında da bu tek kaynaklığa atıf yapmakta, Kur'an'ın dışında hangi hadise inanacaklar diye bize soru sormaktadır. Hadisler olmadan Kur'an'ın anlaşılamayacağı, dinin eksik kalacağı gibi safsata ve iftiralara asla inanmıyoruz ve inanmamanız gerektiğini de haykırıyoruz. Böyle bir iddiada bulunanları ise işledikleri bu cürümden dolayı tövbeye davet ediyoruz. Çünkü böyle bir iddia Allah'ın dini eksik bıraktığına, bir kısmını kayıt altına alıp bir kısmını kayıt altına almadığına ve en önemlisi de Allah'ın tek ilah ve Rablık pozisyonuna halel getirmektedir. Bizler biliyoruz ki bu yöndeki mücadelenin en büyüğünü Nebi Resuller ortaya koymuşlar ve kendilerinin Allah'la beraber eşit kategoriye getirmelerinin önünde engel olarak durmaya çalışmışlardır. İşin enteresanı hadis külliyatlarında bu yönde hadisler de mevcuttur. İlgilenenler bakabilirler. Bizler Allah'a rağmen dinde kaçak kat çıkmaya çalışan ve bunu da uydurma hadisleriyle düzenlemenin peşinde olan kişilerle mücadele etmek ve hakikatin peşinde Nebi Resul'ün gerçek pozisyonunu gözler önüne sermektir. Bu konuyla ilgili videolarımıza devam edeceğiz inşallah.